YTV'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. İyi akşamlar değerli futbol severler. Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa kıymetli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Göztepe Trabzonspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Teşekkürler ve iyi seyirler.
Hakem düdüğü çalıyor ve mücadele başlıyor. Nwakaeme. Nwakaeme. Trabzonspor rakip kaleye doğru ilerliyor. Ceza sahasına giden orta tehlike yaratabilir. Ve topa engel oluyor. Şimdi takım arkadaşını arkaya sarkıttı. Topun önüne geçiyor. Rakibine geçit vermedi ve top dışarıda. Köşe vuruşu.
Yerinde müdahaleyle topu dışarı gönderdi. Riske gerek yoktu.
Kısa bir top tercih etti. Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı. Yine bir köşe vuruşu şansı. Kornerden topu içeri kesti. Bu şansı iyi kullanamadılar. Ara pas denediler ama pozisyon offside.
Ufak bir anlaşmazlık oldu Özkan. Arkadaşı offside'dan çıkmak üzereydi.
Havadan koşu yoluna doğru. İyi bir şut eşitliği bozar. Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti. Topu havalandırdı. Top dışarı çıkıyor. Göztepe taç atışı kazanıyor. Orta için müsait pozisyon. Şimdi takımını öne geçirebilir. Kaleciyi mağlup edemiyor.
Çok net bir pozisyon buldular ama kaleci tüm açıları kapatarak bu gole izin vermedi.
Nwakaeme. Mustafa Eski Hellaç. Batagov. Savic. Ön alanda yaptığı pas arasıyla topu kapıyor. Ve ceza sahasında müdahaleyle topu kazanıyor. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Bu pasla tehlike yaratabilir. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Bokele. İleride topu çevirerek rakibin bir hata yapmasını bekliyorlar. Eşitliği bozabilecek mi? Kaleci müthiş uzandı ve bu topu kurtardı.
Yakınına kullanmayı tercih etti. Büyük bir fırsattı fakat top out'a çıktı.
Gole çok yakınlardı fakat top bir anda dışarı çıktı.
Kritik bir pas gönderiyor. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor. Trabzonspor pozisyon üretme çabasında. Önemli bir hücum fırsatıydı fakat savunma topu kazanmayı başardı. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Savunmanın pozisyon alması uzun sürüyor. Öne geçmek için büyük fırsat. Ve top ağlara gidiyor. Maçtaki ilk gol.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Pozisyon çok etkili bir kontra atakla başlıyor. Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz? Enfes bir son vuruş. Fatih Tekke'nin öğrencileri öne geçmeyi başardı ve hocalarının yüzünü güldürdü.
Trabzonspor'un golü 30 numara Onuachu.
Göztepe başlama vuruşunu yapıyor ve oyunu hareketlendiriyor. Bir gol farkla yenik durumdalar. Bokele. Göztepe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Şut için mutlak fırsat. Sert vurdu ama isabet yok.
Kaleyi bulmadığı sürece sert vurmanın pek bir önemi yok.
Trabzonspor topu kontrol edemedi. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Juan. Bu ortayla ceza sahasında tehlike yaratabilir.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Rakibini geçmeyi başardı. Şut şansı ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor. İyi bir kornerle farkı kapatma şansları var. Ceza sahasına doğru kullandı. Şutun gitmesine izin vermedi ve topu sektirdi. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı.
Tehlikeli olabilecek bir ataktı. Savunma çok iyi pozisyon aldı.
Savic. Şut için müsait. Bu şutu kurtarmayı başarıyor. Deniz. Deniz. Ara pasıyla gönderilen nefis topu kontrol etti. Ve bu top kaleciye takılıyor. Derinlemesine bir köşe vuruşu. Kornerden tehlikeli bir orta geldi ama kaleciyi takip etti. Nwakaeme. Mustafa Eski Hellaç. Nwakaeme. Arkadaşlarının orta açma fırsatı var. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. İlk 45 dakikada takımı adına elinden geleni yaptı ve gayet iyi oynadı.
İlk yarıda gayet etkili bir hücum performansı sergiledi ve takımını öne geçiren golü attı. İkinci yarıda da bu çizgisini koruyacak mı bakalım.
Karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Göztepe rakibinden bir farkla geride. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Skoru eşitlemek için şut şansı. Kaleci bu şutu iyi takip ediyor. Göztepe oyuncu değişikliğine karar verdi. Ceza sahasının içine gönderdi.
Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Müsait pozisyon. Bu fırsatı az farkla kaçırıyorlar.
Çok önemli bir kontra fırsatıydı. Rakip ceza sahasına doğru hızla ilerlediler ve bir dahaki sefere daha iyi bir vuruş yapabilirler.
Hakem faulü veriyor. Trabzonspor serbest vuruş kullanacak. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Rakibin yakaladığı atak fırsatında savunma konsantrasyonu üst seviyede. Deniz. Tehlike yaratabilecek bir pas. Savunmada başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor. Rakibin önemli fırsat yakalayabileceği bir pozisyonu faulle kesti. Kart çıkabilir. Faulü yapan oyuncuya bir de sarı kart çıktı.
Pek hafif bir faul değildi. Sarı kart bence doğru karar.
Son derece etkisiz bir frikik kullanıyor.
Gerçekten çok kötü bir frikik izledik. Daha iyi değerlendirmeliydi.
Nwakaeme. Batagov. Mücadelede normal sürenin son 30 dakikasına giriyoruz. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve bu atağın gelişmesine izin vermiyorlar.
Savunma oyuncuları iyi iş çıkardı. Topu rakipten almayı başardılar.
Havadan arkadaşını koşunla doğru çok iyi gönderdi. Ceza sahasında müdahalesi başarılı. Şutunu çekebilir. Müthiş bir kurtarış. Kaleci farkı ikiye çıkaracak gole engel oluyor.
Çok iyi bir karşı atak organizasyonu ve en az o kadar iyi bir kurtarış izledik. Kaleci belki de takımını maçın içinde tutmuş oldu.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Şimdi takımı adına önemli bir fırsat yaratabilir. Ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Ve bu topu değerlendiremediler. Ahmet Yıldız. Göztepe rakip savunmaya yükleniyor. Şimdi bir karşı hücum şansı. Ve top ağlarda. Göztepe beraberlik golünü buluyor.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Pozisyonun devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona hiç şans tanımıyor.
Ev sahibinin golüyle 8 numara Ahmet Yıldız.
Skora denge geldi 1-1. Nwakaeme.
Sayın seyirciler, maç sırasında tribünlerin arasındaki merdivenlerin boş bırakılması gerektiğini bir kez daha hatırlatır, keyifli seyirler dileriz.
Bu müdahale sonrası top taca çıkıyor.
Ceza sahasına giden orta tehlike yaratabilir. O noktadan kafayı vuruyor ama top direğin yanından dışarı çıkıyor. Kafa vuruşu için çok uygun bir mesafe olmadığını düşünüyorum. Karşılaşmada normal sürenin bitimine 15 dakika kaldı. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Rakibin hücumunu keserek topu kazanıyorlar. Ve bir karşı atak şansı. Savunmanın pozisyon alması uzun sürüyor. Ceza sahasını düşünerek ortayı kesti. Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor. Hakem faulü veriyor. Trabzonspor serbest vuruş kullanacak. Yerinde müdahaleyle topu kesti.
Topun gideceği yeri iyi öngördü.
Maçın son bölümünde Trabzonspor eşitliği bozacak golü arıyor. Onuachu. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Kritik bir fırsat. Ve yardımcı hakem bayrağını kaldırdı.
Trabzonspor'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 9 numara Anthony Nwakaeme.
Trabzonspor oyuncu değişikliğine gidiyor.
Oyuna giren oyuncu 7 numara Edin Visca.
Aradan çok iyi bir top gönderiyor. Kaleci son dakikalarda altın değerinde bir kurtarış yapıyor.
Rakibinin öne geçmesine izin vermedi. Çok kritik bir kurtarışla takımını maçın içinde tutmayı başardı.
Ceza sahasının içine gönderdi. Çizgi üstünde müdahale ediyor. Hakem penaltı kararı veriyor. Takımını öne geçirebilecek mi? Top ağlarda gol! Nefis kullandı.
Ve penaltının tekrarı geliyor. Aslında kaleci çok iyi öngördü ama topa dokunamayınca golü yemiş oldu. Büyük talihsizlik yaşadı.
Maçın son bölümünde çok kritik bir gol atarak öne geçtiler. Ozan Tufan, Edin Visca. Trabzonspor son dakikalarda en azından skoru eşitlemek istiyor. Son dakikalarda beraberliği yakalamak adına önemli bir fırsat. Kornerden ceza sahasını ortaladı. Rakip yarı sahada yaptığı müdahaleyle topu kaptı. Yakın direğe doğru ortaladı. Güzel bir denemeydi fakat kalecinin müdahalesi başarılı. Miroshi. Kritik bir pas gönderiyor. Mutlak fırsat. Kaleci bu kurtarışla son dakikalarda farkın açılmasına engel oluyor.
Özkan, belki de kapatamayacakları bir fark olacaktı.
Ceza sahasının içine doğru. Ve karşılaşma sona eriyor. Kazanan taraf ev sahibi takım oluyor.
Son ana kadar pes etmediler ve bu maçı kazanmak istediklerini gösterdiler. Son anlarda da olsa galibiyeti elde ettiler.
Bugünkü performansıyla beklentileri karşıladığını söylememiz mümkün.
Evet, bu maç için atılacak manşetlerde muhtemelen onun ismi yer alacak. Galibiyet golünü atmak bir futbolcu için çok özel bir duygudur.